İplik yumak sarıcı makinesi ve dijital terazi 1 miligram hassasiyetle iplik numarasını belirlemek için kullanılan cihazlardır. İplik numarasını İpliğin doğrusal yoğunluğu veya numarasının tayini. İpliğin cinsi ve türünden sonra aslında ipliğin inceliğini ifade eden ve diğer bir deyişle ipliğin kalınlığını belirleyen diğer özellik ipliğin doğrusal yoğunluğu veya ipliğin numarasıdır. Yumak şeklindeki ipliğin numarasını belirleme alanındaki mevcut uygulamalı standartlar, Uluslararası Standardı ISO 2060, ASTM D1907 ve İran Ulusal Standardı 28 numaradır. İplik yumak sarıcı makinesi ve dijital terazi 1 miligram hassasiyetle iplik numarasını belirlemek için kullanılan cihazlardır. İplik numarasını belirlemek için ipliğin belirgin bir uzunluğuna ihtiyaç var ve bu da iplik yumak sarıcı makinesi kullanarak elde edilir. Bu makine bir muntazam metal altıgenden oluşmaktadır. Çevresi 1000 milimetre veya 1 metredir. Ayrıca öyle bir mekanizmaya sahiptir ki iplik katmanlarının birbirine dolanmasını önlemektedir. Yumak sarıcının dönüş sayısı da ayarlanabilir. Böylelikle belirli bir uzunluğa sahip olan yumağı teraziyle tartıp ipliğin uzunluğu, ağırlığı ve mevcut ilişkiler ile iplik numarası hesaplanabilir. Örneğin 100 metre uzunluğunda 0/831 gram ağırlığındaki bir yumak 83/1 detex numarasına sahiptir. İran ulusal standardına göre 99 denye numarası kadar POY ve FDY ipliklerin numaraları için caiz sınır %+2/5 ve 99 denye ve üzeri ve daha yüksek iplikler için %+2 ayarlanılmalıdır. Halbuki DTY kendi rengi ipliği için 100 denye numaraya kadar kabul edilebilir sınır %+2/6 ve 100 denyenin üzeri için %+3'tür. Sirang. Renkler iplik zarafetinde.